Fikir Turu'nun yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihli Şehrin Göbeğinde Tarım Hayal mi? Başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Doktor Elif Dikmen Diriöz, seslendiren Nalan Güreş Demirel. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yoksullukla mücadele, tarım, suya erişim, doğal kaynakların ve çevrenin korunması gibi konular önem kazandı. Tüm bu sorunların çözümü için sürdürülebilir kalkınma temeline dayanan yaklaşımlar önerildi. Fakat o zamandan beri geçen zamanda kentlerde yaşayan nüfus da arttı. Günümüzde dünya nüfusunun yarısından fazlası kentlerde yaşıyor. Türkiye'de ise iki bin yirmi üç yılı itibariyle nüfusun yüzde doksan üçü kentlerde yaşıyor. Kentlerde nüfus arttıkça doğal alanlar ve tarım alanları tahrip oluyor. Gıda ihtiyacı ve yoksulluk artıyor. Bütün bunlar kent içinde ve çevresinde bitki ve hayvan yetiştiriciliği yapılmasını, yani kentsel tarımı zorunlu kılıyor. Zira çevresel sürdürülebilirliğin sağlanabilmesi, tarımsal alanlardaki baskının azaltılabilmesi ve gıda üretiminin sürdürülebilir olabilmesi için kentsel tarıma ihtiyaç var. Kent içinde yeşil alanların artmasından hava kirliliğinin azalmasına, iklim değişikliğiyle mücadeleye katkı sağlanmasından biyoçeşitliliği zenginleştirmesine kadar kentsel tarımın birçok çevresel, sosyal ve ekonomik faydaları var. Ayrıca pandemi sırasındaki kapanma dönemlerinde farklı bölgelerden elde edilen gıda maddelerinin kentlere ulaştırılması gibi sorunlar kentsel tarımın önemini arttırdı. Kentsel alanlarda gıda üretimini arttırmayı hedefleyen kentsel tarım, kentlerin kendi kendilerine yetebilmelerine katkı sağlayacağı gibi ulaşımdan kaynaklanan masrafları da ortadan kaldırarak ucuz gıdaya erişimi de kolaylaştırır. Ayrıca kentsel tarım faaliyetleri toplumun farklı kesimlerini bir araya getirerek insanların sosyalleşmelerini sağlar ve kullanılmayan kentsel alanları sermayeye dönüştürür. Bahçe kentlerden kişiye tahsis bahçelere. Sanayi devrimi sonucunda kırsaldan kente yaşanan yoğun göç hem kentlerin kontrolsüz büyümesine hem de etraflarındaki tarım alanlarının yerleşimine açılmasına neden oldu. Bu süreç sonucunda tarımın yapılamaz hale gelmesiyle kentsel tarım arayışları başladı. Sanayileşmenin kent ve tarım alanları üzerindeki olumsuz etkilerinin giderilmesi için on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Ebenezer Howard'ın bahçe kent yaklaşımı ortaya çıktı. Bahçe kent yaklaşımı kentin merkezden çevreye doğru yayılmasını sağlayan, kent çeperlerinde tarımsal etkinliklere yer veren bir anlayış. Kıtlığın yaşandığı savaş zamanlarında gıda ihtiyaçlarını karşılayabilmek için kent içi tarım yapılmasından esinlenerek Almanya'da on dokuzuncu yüzyılda kişiye tahsis bahçeler oluşturuldu.
Bu bahçeler kentlere göç eden insanların kendi yiyeceklerini yetiştirebilmeleri için düzenlendi. iki binli yıllarda kentsel tarım artık kamusal politikaların bir parçası oldu. Kentsel tarıma en fazla önem veren şehirlerden biri bugün Paris. Kentin parkları ve çatı bahçelerinde artık çeşit çeşit bitki ve ağaç bulunuyor. Paris'te on beşinci bölgede bulunan Parc des Exposition'daki kentsel çiftlik, Avrupa'nın en geniş alana sahip kentsel tarım alanlarından biri. Paris Belediyesi, Agripolis'le Nou Paris işbirliğiyle bu projeyi gerçekleştirdi. Çatı bahçesi olarak tasarlanan kentsel çiftlik, on dört bin metrekare alana sahip ve mantar, çilek, domates, marul, turp, salatalık, patlıcan, aromatik bitkiler gibi sebzelerin üretimi yapılıyor. Endüstriyel tarımdan ekolojik tarıma Küba örneği. bin dokuz yüz seksen yıllarında Küba'da ülkeye uygulanan ambargo nedeniyle kıtlık yaşandı. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Küba ekonomisi yüzde otuz beş oranında daraldı ve ülkedeki tarım üretimi yarıya düştü. bin dokuz yüz doksanların başında ithalat yeteneklerini tamamen kaybeden Küba, yaşamsal bir krizle karşı karşıya kaldı. Bu dönemde insanlar fosil yakıtlara, gübre, tarım ilaçlarına erişemiyordu. Endüstrileşmiş tarım sektörü birkaç yıl içinde felç oldu. Halkın hayatta kalabilmesi için kendilerine yetecek gıdaları üretebilmesi gerekiyordu. Tüm bunlar Küba'yı kentsel alanların içinde gıda üretimi yapmak ve tarım sektörünü yeniden örgütlemek zorunda bıraktı. Hükümet, makineler ve kimyasal ilaçların kullanıldığı tarımsal yöntemleri terk etmeyi ve insan gücüne dayalı olan küçük ölçekli tarıma yönelmeyi hedefledi. Kent bahçeleri sistematik bir biçimde kentsel tarıma adapte edildi. Birkaç yıl içerisinde kentlerde yeşil alanlar arttı. Atıl durumda olan alanlar verimli tarım alanlarına dönüştü. Kentte yaşayan insanlar sadece kendi bahçelerinde değil, iş yerlerindeki boş arazilerde, kentte kullanılmayan alanlarda da tarım yapmaya başladılar. Fosil yakıtlara, gübre ve tarım kimyasallarına erişim olmaması toprağın kalitesinin artmasına ve üretilen gıdaların organik olmasına yol açtı. Yaşanan bu dönüşümü kırsal endüstriyel tarımdan ekolojik tarıma geçiş olarak nitelendirebiliriz. Şimdi artık Havana'da tamamen organik tarımın yapıldığı sekiz binden fazla bahçe var. Bu bahçeler ülkenin gıda ihtiyacının neredeyse yarısını karşılıyor. Küba'da yapılan kentsel tarımda köklü sebzeler, tahıl ve baklagiller, meyveler, yumurta ve inek sütü üretiliyor. Yoksulluğa çare. Arjantin'de kentsel tarım. Kentsel tarımın olumlu yönde değiştirdiği başka bir şehir de Arjantin'in üçüncü büyük kenti Rosario. Arjantin'de iki bin bir yılında yaşanan ekonomik kriz nedeniyle işsizlik artmış ve krizin en ağır vurduğu kentlerden biri de Rosario olmuştu. Kent sakinlerinin yarısından fazlası yoksullukla mücadele etmeye çalışıyor ve gıda ihtiyacını karşılayamıyordu. Kentteki yoksulluk suç oranlarının artmasına ve süpermarketlerin yağmalanmasına neden oluyordu. Bu ekonomik kriz yetmezmiş gibi kent iklim değişikliğinin de pençesindeydi. Anormal hava olayları yaşanıyor, sıcaklık normallerin üstüne çıkıyor, ve kentte sel baskınları oluyordu. Rosario Belediyesi iklim değişikliği ve yoksullukla mücadele edebilmek için kentsel tarım programı geliştirdi. Bu programla Rosario'da kullanılmayan ve terk edilmiş arazilerde halkın tarım yapması teşvik edildi. Bu program kapsamında kent genelinde kimyasallar kullanılmadan agroekolojik üretime başlandı. Halka tarım yapabilmeleri için malzemeler, araçlar, tohumlar verildi. Kentsel tarımda çalışan ve üretilen ürünleri pazarda satan insanların yaklaşık yüzde altmış beşi kadın. Yaklaşık üç yüz aileye de kentsel tarım yapabilmeleri için geçici arsa tahsis edildi. iki bin dört yüzden fazla aileye ve kırk okula agroekolojik üretim konusunda eğitimler verildi. Bu eğitimler sayesinde birçok aile kendi sebze bahçelerini kurdu ve bu ailelerin gelirleri arttı. Belediye kentte kentsel tarımın gelişmesi için çiftçilerin ürünlerini satabilecekleri çeşitli pazarların kurulmasını sağladı. Kent bahçelerinde biber, patlıcan, domates, pırasa, kabak, mısır, marul gibi sebzeler üretiliyor. Günümüzde kentte sekiz yüz yirmi beş hektarlık alan ekolojik kentsel tarım için ayrılmış durumda. Kentte her yıl iki bin beş yüz ton meyve ve sebze üretimi yapılıyor. Ayrıca kentsel tarım binlerce aileye iş imkanı sağlayarak diğer Latin Amerika ülkeleri için de örnek teşkil ediyor. Tokyo'da kentsel çiftlik, Pasona Headquarter binası. Ekilebilir tarım alanlarının az olduğu, şehirlerini gökdelenlerin kapladığı Japonya'nın başkenti Tokyo'daki dokuz katlı Pasona Headquarter binası da kentsel tarımın önemli örneklerinden biri. Bir insan kaynakları şirketi olan Pasona, elli yıllık bir binayı satın alarak burada Eko Ofis ve kent çiftliği kurdu. Bu bina dış cephesindeki portakal ağaçları sayesinde portakal da dahil olmak üzere çalışanları için yiyecek üreten bir proje olarak geliştirildi. Binada iki yüz tür meyve, sebze, pirinç içeren kırk üç bin metrekarelik tarım arazisi bulunuyor. Binada aynı zamanda kentsel tarımla ilgili eğitimler de veriliyor. Enerji verimliliği sağlanabilmesi için geliştirilmiş bir aydınlatma sistemi var. Pasona kent merkezindeki ofis binasında kentsel tarımın olabileceğini göstererek Tokyo'da devrim yarattı. Kentin merkezinde yer alan Pasona, sürdürülebilir kentsel yaşamın sembolü olarak kabul edildi. on yıl önce kent merkezindeki ofis binasında kentsel tarımın olabileceğini göstererek Tokyo'da devrim yarattı. Bu proje sadece Japonya için değil, dünyada birçok kentsel alan için gıda güvenliği açısından örnek teşkil ediyor. Türkiye'de kentsel tarım. Türkiye'de kentsel tarımın tarihi çok eskilere dayanıyor ve akla hemen İstanbul'un tarihi Yedikule Bostanları geliyor. İstanbul'un bostanları yüzyıllar boyunca kentin taze gıda ihtiyacını karşılamıştı. Bu bostanlar tarihi ve kültürel değerleriyle kent kimliğinin önemli bir parçası. Günümüzde yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan bostanların sürdürülebilirliğinin sağlanması büyük önem taşıyor. Yedikule Bostanları günümüzde Yedikule Koruma Girişimi desteğiyle korunmaya çalışılıyor.
Sivil toplum kuruluşları tarihi Yedikule Bostanları'nın korunabilmesi için mücadele ediyor. İstanbul'un tarihinde önemli olan bostan kültürünün yaşatılması ve bahçecilik kültürümüzün gelecek nesillere aktarılması büyük önem taşıyor. Türkiye'de sivil toplum örgütleri ve derneklerin desteğiyle oluşturulan başka kent bostanları da bulunuyor. Kuzguncuk Kent Bostanı da bunlardan biri. yedi yüz yıldır Kuzguncuk Mahallesi'nin içinde yer alıyor. Günümüzde ürün vermeye devam eden Kuzguncuk Kent Bostanı, Kuzguncuklular Derneği ve mahallede yaşayan insanlar tarafından korunuyor. Tarımsal üretimin yapıldığı bu alan aynı zamanda farklı çevreler için bir buluşma, toplanma alanı. Bostanda üretimin yanı sıra yılın belli zamanlarında çeşitli şenlikler de düzenleniyor.